8 yaşındaydım. O dönemde tabii ki köylerde kalma imkanları, yurt imkanları yok, kurs falan yok. Bugün anladığımız manada kurs binaları falan yok. Ne yapıyordu hocamız? Daha önce hafızlık yapan öğrencilerinde olduğu gibi köyün boş evleri oluyordu. Yani sahibi ya vefat etmiş, boş kalmış ya göçmüş başka tarafa, ev boş duruyor. Oralarda bu öğrencileri şey yapıyordu, yerleştiriyordu. Ve orada kalıyorlardı. Yani hafızlık yapan öğrencilerin de büyük bir kısmı öyleydi. Çocuk yaşta olanlar, yani şöyle 8, 9, 10 yaşlarında, 11 yaşlarında olanlar da Hoca Efendi bizzat kendi evinde kalıyordu. Onlar bizim oyun arkadaşımızdı aynı zamanda. Yani hocamızın şöyle altı gözlü bir evi var. Evin altında bu altı odanın ikisi evin altında, dördü üstünde. Bu ikisini kendisi kullanıyor. Birini misafir odası olarak kullanıyor. Bir diğerini de hafızlık yapan öğrencilerin kalma yeri olarak kullanıyor. Alttaki iki odayı da yine öğrencilerine veriyor. Öncelikle kendisi bir defa bu öğrenci yükünü alıyor. Yani en az işte 5 kişi, 6 kişi kalıyor kendi evinde. Bunların hem kalmasına imkan sağladığı gibi aynı zamanda onların işte yeme içmelerine de yardımcı oluyor. Evde ne pişiyorsa onu paylaşıyor.